Merhabalar. Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Efsun Karabudak hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün beslenme ve diyetetik üzerine konuşacağız. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Beslenme ve diyetetik bölümünde neden öğrenci olunmalı?
Eee, aslında hepimiz bir tüketici olarak yazılı ve sözlü medyada devamlı beslenme ve sağlıkla ilgili haberleri duymaktayız. Eee, en önemli olan şey bir defa sağlık alanında doğru bilgiye ulaşmak istiyorsanız, eee, insana doğrudan dokunmadan aslında onun sağlığına dokunup onun memnuniyetini sağlamak istiyorsanız, başta biyoloji, biyokimya, genel mikrobiyoloji, besin mikrobiyolojisi gibi fen bilimlerine ilgi duyuyorsanız, bilimin dinamik olan aktif halini takiplemek isterseniz ve en önemlisi de ekip çalışmasını seviyorsanız gerçekten çok, eee, payla-, kullanabileceğiniz, paylaşabileceğiniz bir alandır.
Peki Sanko Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü olarak öğrencilerinize sunduğunuz imkanlar nelerdir?
Eee, evet, en önemlisi bizlerin eğitim müfredatlarıdır. Belki genç arkadaşlar öncelikle buna da dikkat etmesi gerekir. Ulusal Çekirdek Eğitim Programı'na göre müfredatımızı hazırlıyoruz. Bu ne demek? Hem ulusal hem de uluslararası düzeyde mesleğimizin olması gereken standartlara uygun, e, işlenmesi anlamına geliyor. Tabii ki aktif, dinamik, genç bir kadroyla bunu sürdürüyoruz. E, ayrıca üniversitemiz bölgede, e, beslenme diyetetik programı olarak akredite olan yegane bölümlerden bir tanesi. beş yıl süreyle bu eğitim akreditasyonuna hak kazandık. Genç arkadaşlarımıza eğer yurt dışı imkanı isterlerse Erasmus gibi hareketlilikleri sağlama imkanlarına sahibiz. Tabii ki gerek dersliklerimiz gerek uygulama laboratuvarlarımız konusunda büyük ayrıcalıklarımız, avantajlarımız memnun, mevcuttur. Kütüphanelerimiz, e, her dakika ve yeni güncel bilimsel verilerin geliştirilmesine yönelik öğrenci aktif katılımını sağlayan öğrenci merkezli bir eğitim sistemine sahibiz. E, en önemlisi farklı alanda çalışan burada kamu kurum ve kuruluşlarındaki işbirliğimiz, dış paydaşlarımızla birlikte öğrencilerimizi aktif olarak mesleğe hazırlamaktayız.
Hı hı. Peki e, ülkemizde e, tercih yapılacak meslek gruplarını göz önünde bulundurduğumuzda beslenme ve diyetetik bölümüne ihtiyaç var mıdır?
Eee, tabii ki bunun en güzel değerlerini Türkiye Diyetisyenler Derneği mesleki örgütümüz olan çok güzel açıklamaktadır aslında. Eee, mesleğimiz bin dokuz yüz altmış altı yılından beri Türkiye'de icra ediliyor ama dünyaya baktığınızda çok eski. Bu yüzden de diyetisyenlere her daim toplu beslenme yapılan her yerde ihtiyaç var. Ama bu sadece toplu beslenme yapılma anlamında değil, birinci basamak sağlık hizmetlerinin korunmasında, hasta bireylerin iyileştirilmesi ve sağlıklarının sürdürülmesinde, risk grubu olan bireylerin sporcu, yaşlı, çocuk, gebe, emzikli sağlıklarının sürdürülmesinde, e, mutlaka ihtiyaç var. Bu yüzden de farklı diyetisyenlik başlıkları altında götürebiliyoruz. Klinik diyetisyeni, poliklinik diyetisyeni, yönetici diyetisyen, Sporcu diyetisyeni gibi. Bu yüzden de ülkemizde dediğim gibi beslenmenin olduğu her alanda, e, diyetisyene ihtiyaç mevcuttur.
O zaman son olarak şunu sorayım. Ee, bu bölümü tercih edecek öğrencilere bir tavsiyeniz var mı?
E, en önemlisi şu, yani bu mesleği seçsinler seçmesinler, en önemlisi mutlaka, e, akademik kadroyu incelemelerini öneriyorum. Bunun dışında, e, programların bir akredite, e, bir dernek tarafından akredite edilip edilmediğini mutlaka incelemelerinde yarar var. Ee, özellikle üniversitenin özelliklerini çok iyi incelemeleri gerekiyor ve en önemlisi de ileriki yaşamlarında sevecekleri bir mesleği yapmaları lazım. Böylece çalıştıklarını anlamayacaklardır.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Genç adaylara da başarılar diliyorum.